Bravo Mete. Bir daha, bir daha, gol olmadı. Mete bir daha olmadı. Mete topu durdur. Topu durdur. Mete topu durdur, durdur. Durdur topu. Ha şimdi vur. <laughs> Olmadı, bir daha. Devam, devam. Hadi Mete, durdur topu. Tamam, koş, koş Mete, Mete. Mete koş.
Hadi Mustafa, yapabilirsin. Kaleye gir. Olmaz, bir daha. Hadi Mustafa.
<laughs> Bravo Baran Efe. Bravo, 2'de 2. Bravo Ata, bravo Mete.
Kaleye gir, acele etme. Bir daha, evet, bir daha, bir daha, bir daha.
Haydi Tacan, haydi Tacan. Bravo, bir tane daha.
Bir daha.
Olmadı Ata.
Ata, Ata, bir daha.
<laughs> Koş, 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 koş. Haydi Beytullah. Aslan Beytullah. Hadi bakalım. <laughs> Bravo Beytullah. Haydi vur topa. <laughs> Bir daha.
Aferin Beytullah, aferin. Koş, koş, koş.
Beytullah kenardan, kenardan oğlum. Haydi Yasin oğlum, haydi bravo sana. Bravo Yasin.
Yasin kaleye gir. Olmadı, bir daha. Yasin bir daha. Vur. Açın golü.
Al, al topu Yasin arkanda. Sarılar kazandı.
Sarılar mı kazandı?
Bravo, 2'de 2. Koş, bravo Ozi. Bravo Çağdaş, bas bas bas. Hadi Beytullah koş Beytullah. Koş koş Beytullah. Hadi, hadi başla. Başla başla. Evet, devam et. Heh. Sonunda. Devam et Beytullah. <laughs> Devam et, devam et, devam et. Ha gayret Beytullah. Devam et, kalk. Aferin bir daha. Koş Beytullah, aferin. <laughs>
Çık Mete, Mete çık.
Hadi Mete hızlı, sarılar geride kaldı.
Aferin Mete, bir daha. Ah, bir daha, bir daha, bir daha olmadı. Durdur topu.
Hadi Yasin, şimdi Yasin.
Koş, attım, bravo. Haydi Yasin. Sadece 5 yaşında Yasin. Bravo. Bir kere daha. Ah, bir daha.
Bir daha. İşte bu ya.
Bravo Yasin. Dön geri, dön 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 dön. Koş. Hay Tahacam, hay Tahacam. Aferin, koş geriye. Aferin. Ata dön, ata dön. Berk topu durdur, Berk topu durdur.
<laughs> Geldi bile Beytullah.
Beytullah yanlış geldin, bir daha dön. Dön geriye, yanlış oldu. Orada bekle, Ozan'ın önünde bekle, en önde bekle, en önde. Bekle orada.
Hocam yenildik bu sefer.
Bravo. Maviler kazandı.
Hocam bu sefer ben iki kere oynayayım.
Hocam bir daha.